Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle uyku modu Pain Laboratuvarı sinip sinip açıyoruz. Yanımda klan arkadaşım Efe var. Merhaba Efe.
Merhaba arkadaşlar. Gene bugün güzel bir video çekeceğiz.
Aynen.
Karşı takımlardanız. Bakalım neler olacak.
Yeneyim bir seni.
Hadi. Bizdeki adama bakar mısın ya?
Aa, daha deminki şeyde ilk adam geldi.
Amına.
Bu bir tane adam vardı. Oha!
Monreo.
O Komokso gelmiş. Hadi alırsın be. Hadi. Yuh, kaça kaç dalıyorsunuz lan, yazık adama. Baba baba ölecek. <laughs> Of, çok pis kastı.
Kaçıyor. Ya.
Aldatma reis hile. Bence.
Bir dakika.
Ezeter o Ezeter ne? Ezeter mi aldınız lan?
Adam aldı da ben alma dedim. Bakalım. Çıktı zaten o. Yalnız söyle bomba olmasın be. Bence.
Tamam. Neredesin oğlum? Bir adamı 3 kişi de alıyoruz. Neredesin Ogo? Aha, hiç gelmedi.
Oo, sizde barut 330 var.
Lan bana ne oldu?
Kaç can?
<laughs> 63 canım vardı.
Oha. Abi 3 kişiydiniz, 3 kişi.
3 kişim vardı.
Sizde yalnız ateş barut set var ha. 330'luk
Yok be, 330 değil. Şaka şaka, 330.
kaç?
330'dan.
He.
En yüksek rütbe benim la burada işte. Bomba atmayın be. Ben de atmayacağım. Çık Ogo çık. Ah, kılımla kaçtın Ogo. Hadi Ogo bir daha çık. Hadi bir daha çık Ogo. Ogo deyip duruyorum sana da bu arada, Efe'ydi adın değil mi? Of! Gitti kafadan.
Oha be, adam hangi ara arkamı geçti lan?
Adam nerede?
Tünelde. Besledi lan.
Birazcık rastgele oldu ama. Lan bir vuramadım. Geç şuraya geç. Gel. Eyvah. Of, bu da kafa gitti. Oo, Gosif gelmiş. Gosif'i biliyorsun değil mi?
Oha be. He?
Gosif'teki klan gelmiş. 39. sırada herhalde. Aynen Gosif. Yok lan o değilmiş. Go Kusuf yazıyor. Go Kusif yazıyor. İyi oynadım ha burada ha. Vallahi billahi kafalar şok. İyice alıştım ya. Vallahi billahi sinife. Girişte bak bir kere oynuyoruz arkadaşlar. Bir şey atmışım. Dönerek kafa atmışım, akıllara zarar. Sen buradan çekil de ben öbürünü alayım. Neredesin lan Ogo? Of, kafa tutmadı. Oo, zoomsuz kafa attım. Rastgele oldu.
Ya çüş ya. Sizin bu adam baya... Lan 4-5 kere vurdum. 287 canı var ya. Bu nasıl bir şey?
Vallahi hiç bilmiyorum. Ama daha deminki aldatma reisi iyi kafa çıkarttım ha zoomsuz. Of. Bu arada uzman çavuş Hakkari Sendilli'de Raşit abime selamlar söylüyorum. Bu videoyu kesin izler atınca. O da ısrar ediyor çekmeme. Wolfteam. Adam Ogo kaçma Ogo. Hadi gel seni bizim. Oo!
Abi bu nedir ya?
Of! Müthiş vurdum abi ikisini de ya. Abi proluk böyle bir şey dayı ya. Ama güzel vurdum değil mi ikisini de?
İbnelik yapsana.
<laughs> Yapma yapma bak güzel oldu. Ya <laughs> yapma lan. Abi çok güzel vurdum ya. Aşırı derece güzel vurdum ha. Çok beğendim bak. Ogo sen çatıdasın, gördüm seni. Lan. Lan. Ölme. Of. DCF almış birisi. Sutu dur. Dur. S T Uder. U. Neydi lan? S. Ha, oyun mu bitti? Her neyse.
Ne?
Arkadaşlar bu videonun daha sonuna gelelim. Abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi günler oyunlar.